Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere Excel'de tüm sayfalarda uygulayabileceğiniz bir filtreleme yöntemi göstereceğim. Bu filtreleme yöntemini makrolardan yardım alarak yapacağız. Fakat korkmayın ki çok fazla bir makro yazma işlemi gerçekleştirmeyeceğiz. Toplasanız beş on satırdan oluşturmuş olduğumuz bir yapıyla çok güzel bir filtreleme sistemi kendimize kurabileceğiz. Ben buna neden dolayı ihtiyaç duydum? Şu yüzden dolayı ihtiyaç duydum dostlar. Benim beş veya on sayfada bir çalışma işlemi gerçekleştirmem gerekiyordu ve her sayfada filtreleme işlemi gerçekleştirmiş olduğum verinin sabit olduğunu fark ettim ve daha sonrasında ben bunu makro ile çözebileceğimi anladım. Biraz uğraştıktan sonra da çözüme kavuşturdum durumu. Bunu da sizlerle video şeklinde paylaşmak istedim. Umarım sizlerin de hoşunuza gidecek bir uygulama olacaktır. Gördüğünüz gibi benim beş farklı sayfada verilerim mevcut ve bu veriler birbiriyle aynı gözükse de siz bunları farklı veriler olarak kabul edebilirsiniz. Ben hepsi için farklı farklı veri yazma ihtiyacında bulunmadım. Fakat siz bunları farklı veriymiş gibi hayal edebilirsiniz. Buradaki benim tek sabit aldığım kısım şube bilgisinin olduğu kısım. Şube bilgisinde ise her sayfada beş adet şubemin bulunduğu bir alan mevcut. Burada gördüğünüz gibi Alsancak, Karşıyaka, Bornova, işte Bayraklı, Buca gibi veriler mevcut. Ve ben bu verilerden istemiş olduğum kısmı filtreleyip bir analiz yapmak istiyorum. Atıyorum ki geldim burada Bornova'yı filtreledim. Bornova'da bir araştırma gerçekleştirmek istiyorum. Bornova için ilk sayfamda bir araştırma yaptım. Tamam. Geliyorum Sheet ikide tekrardan filtreliyorum. İşte Sheet üçte tekrar filtreliyorum. Aynı şekilde kaç tane sheet'im varsa bunlar da tekrardan filtreleme işlemi gerçekleştiriyorum. Ben bunun önüne geçmek için gördüğünüz gibi şuraya bir adet buton yerleştirdim ve bu butona tıkladığımda ben hangi veriyi istiyorsam bana o veriyi tüm sayfalarda filtreleyecek. Bu kadar basit aslında yaptıracağımız işlem. Şimdi geliyorum ben buradaki filtremi kaldırıyorum ve basit bir şekilde sayfa bir için bu işlemi nasıl gerçekleştirebiliriz? İlk etapta size onu göstereceğim. Developer kısmında Design modu açtıktan sonra buradan kendiniz aynı butonu ekleyebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz komut buton düğmesinden gelip buraya bir buton çizme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ben bunu siliyorum çünkü filtre adında zaten oluşturmuştum video öncesinde. Geliyorum buna çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi filtre butonuna klik işlemi olduğunda ne yapalım diye bir alan bana geliyor. Ben bu alana ne yazarsam o butona tıkladığımda benim için o işlemleri gerçekleştirecek. Geliyorum ilk etapta Active Sheet diyorum. Sonuçta benim sayfa birim aktif. Active Sheet nokta range A bir iki nokta üst üste E bir diyorum. A bir ile E bir dememin sebebi ise şu: benim filtreleme işlemi gerçekleştireceğim başlık bilgisi burada yer alıyor. Onun burada aslında ben tanımlamasını gerçekleştiriyorum. Daha sonrasında auto filter diyorum. Tamam mı? Bu auto filter demiş olduğum kısım ise şu filtreleme düğmelerinin eklendiği alan. Yani bu filtreleme düğmelerini aslında ben burada ekliyorum. İsterseniz bunları da kaldırayım ki anlayın Eklenip eklenmediğini. Gördüğünüz gibi şu anda benim filtreleme düğmelerim burada mevcut değil. Tekrardan geri geliyorum. Bir boşluk bırakıyorum ve field yazıyorum. İki nokta üst üste eşittir yazdım. Field demiş olduğum kısım ise benim hangi kolonda filtreleme işlemi gerçekleştireceğimin bilgisini girmiş olduğum alan. Burada ben A kolonunda bir filtreleme işlemi gerçekleştireceğim. A kolonu bir değerine eşit olduğu için buraya bir yazıyorum. Virgül kriter bir diyorum. İki nokta üst üste eşittir. Buraya da hangi verinin ben filtrelenmesini istiyorsam onu yazacağım. Burada ben Bornova'yı atıyorum ki filtrelemek istiyorum. Geliyorum buraya Bornova yazıp tırnak işaretimi kapatırsam şu anda benim makrom çalışır durumda. Ekrana gelip butondan çalıştırma işlemi gerçekleştirelim. Design modu kapatıyorum burada. Filtre butonuna basarsam gördüğünüz gibi Bornova'yı bana filtreledi ve buradaki düğmeleri de ekledi. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi ben bu işlemi tüm sayfalar için uygulayacağım. Şu an için Sheet birde uyguladım yalnızca. Gelelim tüm sayfalarda nasıl uygulayacağız onu da hemen gösterelim. Buradaki filtreyi kaldırıyorum ve tüm sayfalara uygulamak için tekrardan makro ekranıma geçiş sağlıyorum. Şöyle bir boşluk oluşturayım. Tüm sayfalarda bu işlemi gerçekleştirmeden önce ben kullanıcıdan hangi kriteri vermesi gerektiğinin de bilgisini almak istiyorum. Bunu da input box ile alacağım. Yani kullanıcı burada bana butona tıkladıktan sonra burada Bornova'yı mı filtrelemek istiyor, Buca'yı mı, Alsancak'ı mı filtrelemek istiyor, onun bilgisini girmesini isteyeceğim. Geliyorum bunun için bir değişken veriyorum. Öncelikle istenen veri diyorum. İstenen veri eşittir input box diyorum ve bir parantez açıyorum. Burada filtrelemek istediğiniz verinin bilgisini yazınız diyorum. Nokta koyayım, tırnağımı kapatayım ve parantezimi kapatayım. Artık burada kullanıcı bana bir veri girecek ve bu yazmış olduğu veri ise istenen veri değişkenine eşitlenecek. Ben burada kriter bir kısmında istenen veri değişkenini eğer ki kullanırsam bu durumda benim input box'a yazmış olduğum veri filtrelenecektir. Eğer ki burada var olan verilerden bir tanesini yazmadıysak da boş bir sayfa filtrelenmiş olacaktır. Yani herhangi bir hataya düşme durumu söz konusu değil. Aslında bunu engelleyebiliriz. Yani burada yer almayan bir bilgi varsa o bilgi için bir uyarı gönder gibi bir işlem de yaptırabiliriz. Fakat şimdilik ben buna ihtiyaç duymadım. Ee, sizler ihtiyaç duyuyorsanız öyle bir çalışmada gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonrasında geliyorum ben burada bir döngü kurmak istiyorum. Kurmuş olduğum döngüde ise Active Sheet yerine ben buradaki sayfalarımın her birine teker teker gidip bu işlemi yapmasını isteyeceğim. Yani Active Sheet değil, tüm sayfaların bir döngü içerisinde olmasını isteyeceğim. Bunun için ise for each'ten de yardım alabiliriz. Geliyorum şu şekilde for each diyorum ve buraya sayfa adı diyorum.
Sayfa adı. Bu sayfa adı demiş olduğum veri benim için bir değişken aslında. In diyorum. This workbook nokta sheets diyorum. Burada yazmış olduğum ifade tüm sayfaları gel al bana ve tüm sayfaları bir döngü içerisine sok. Sokmuş olduğun döngüde ise her seferinde sayfa adı değişsin. Yani burada this workbook sheets demiş olduğu kısım tüm sayfaları temsil ediyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş tane sheet'im benim burada mevcut. Tüm sayfaları burada temsil ediyor. Ve her seferinde sayfa adına bir sonraki sheet'in ismini veriyor. Bu döngü ilk başta döndüğünde sayfa adı değişkeni benim için sheet bir olacak. Döngü tamamlandıktan sonra tekrar döndüğünde sayfa adı değişkeni sheet iki olarak değişecek. Bu sayede tüm sayfalara etki etmiş olacağız. O yüzden dolayı active sheet yerine sayfa adı değişkenini ben burada veriyorum. Artık burada istenen verim neyse bana gelip onu filtreleyecek ve bunu tüm sayfalarda uygulamak için ise burada bir döngü kurmuş bulunuyoruz. Şu anda tam istemiş olduğumuz gibi program aslında çalışacaktır. Gelip şimdi buradaki filtre butonuna basmam yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Design moddan çıktım ve filtre butonuna tıklıyorum. Burada az önce demiş olduğum gibi bize bir input box çıkardı ve bana filtrelemek istemiş olduğum verinin bilgisini soruyor. Az önce Buca'yı filtrelediysek şimdi de Karşıyaka'yı filtreleyelim. Şuraya geldim. Karşıyaka yazdım. Karşıyaka yazdıktan sonra OK dersem gördüğünüz gibi şube bilgileri Karşıyaka olarak karşıma geldi. Aynı şekilde Sheet ikide de aynı filtreleme söz konusu. Şöyle küçültebilirim biraz. Sheet üçte de, Sheet dörtte de, Sheet beşte de böyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Yani tüm sayfalarda geldi, şube bilgisini benim için Karşıyaka olarak filtreledi. Bu gerçekten benim için çok güzel ve çok önemli bir durum aslında. Çok fazla işlerinizi kolaylaştırıyor ve sürekli olan bir işlemi bu şekilde sadeleştirmiş bulunuyorsunuz. Tekrardan Sheet bire geliyorum. Eğer ki kullanıcı burada birinci kolonda değil de ikinci, üçüncü, dördüncü veya beşinci kolonda bir filtreleme işlemi yapmak isterse bunu nasıl düzeltebiliriz? Atıyorum ki isim de filtrelemek istiyor. Sonuçta benim tüm verilerimin bulunduğu kısımda isim de var. Burada ismi de filtrelemek için ayrı bir makro mu yazmamıza gerek var? Hayır, tabii ki de yok. Bunu da şu şekilde çözümleyebiliriz. Şimdi ben buradaki filtrelerimi kaldıracağım. Daha doğrusu bu filtreleri de aslında makro ile kaldırabiliriz. Evet, bunları da makro ile kaldıralım. Tekrardan Karşıyaka olarak ben buraya filtreleme işlemini düzelttim. Bunları da biz makro ile kaldıralım. Tabii ki öncesinde hangi alanda bir filtreleme işlemi yapabiliriz onu burada belirtelim. Onun için ise şöyle bir yöntem geliştireceğim dostlar. Ben hangi alanda filtreleme işlemi gerçekleştirmek istiyorsam o alanın bulunduğu kolondan herhangi bir yeri seçimlemiş olmam gerekiyor. Yani ben burada B kolonundan bir veriyi seçimlediğimde burada B kolonunda bir filtreleme işlemi gerçekleştirecek. E kolonunda seçimlediysem E kolonunda filtreleme işlemi gerçekleştirecek. Geliyorum tekrardan view code diyorum. Burada seçili kolon diye bir değişken vereyim. Seçili Kolon diye bir değişken vereyim ve buna eşittir diyeyim. Aktif cell nokta kolon dersem bana gelecektir. Aktif cell'in kolon sayısını alacaktır. Bunu nasıl anlarım ben? Geldim D kolonuna. D kolonu benim için bir, iki, üç, dördüncü değerde olan bir kolondur. Şu şekilde F sekize basıp çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi seçili kolon değişkenim benim dört sayısına eşit olmuş oldu. Bunu ben gelip B kolonunu alıyorum. Yani iki olması gerekiyor burada benim için. Tekrardan F sekizde çalıştırıyorum. Seçili kolon iki oldu benim için. Gördünüz mü? Bu kadar basit dostlar aslında. Şimdi bunu da kapatıyorum. Buradaki seçili kolon değişkenimi ise burada field eşittir bir olarak vermiş olduğumuz kısma yazdırıyorum. Bu durumda kullanıcının seçimlemiş olduğu hücre hangi kolondaysa bana gelip o kolonda bir filtreleme işlemi gerçekleştirecek. Bu durumda kolonlarda da bir değişkenlik sağlamış oluyoruz. İsterseniz bununla ilgili de bir filtreleme işlemi gerçekleştirebiliriz. Mesela geliyorum, D kolonunu şu anda seçimledim. Tekrar filtreye basıyorum ve kasiyer yazacağım bu sefer. Filtreye bastım. Kasiyer yazdım. OK diyorum. Gördüğünüz gibi kasiyeri de filtreledi. Diğer sayfalarda da filtreledi. Bu şekilde gayet düzgün olduğuna inanıyorum. Şimdi ben buradaki filtrelerimi kaldırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi beş verinin beşinde de bir filtreleme işlemi gerçekleştirebilirim. Ben tüm filtreleri kaldırmak için ise şöyle bir yöntem geliştireceğim. Filtre düğmesine bastığımda eğer ki kullanıcı sil diye bir ifade yazıp OK derse bu durumda sil diye bir filtreleme işlemi yapamayacağımızdan dolayı gelecek bunu tüm sayfalarda tüm filtreleri kaldırma olarak algılayacak. Tabii bunu da tanımlamamız gerekiyor. Bunu tanımlamak için ise şöyle bir şey olacak ilk etapta. Input box'ı aldıktan sonra ben bunu eğer komutuyla bir sorgulayacağım. Bana sil değerini verdi mi vermedi mi diye. Geliyorum buraya. Eğer istenen veri eşittir sil ise, yani kullanıcı bana sil diye bir değer yazdıysa input box'a, gel bana bu durumda tüm verileri sil. Tabii ki ben bunu nasıl sileceğim yine? For each döngüsünden yararlanacağım. Geliyorum burada for each döngüsünü olduğu gibi kopyalıyorum. Burada kopyalama işlemini gerçekleştirdikten sonra ben eğer ki kriteri gelip silersem ve field kısmında şöyle bir yaparsam kriter artık girmemiş olacağım ve field kısmında bir olduğu için birdeki benim filtrelerimi kaldıracaktır. Fakat benim burada beş tane kısımda da bir filtreleme işlemi yapma durumum söz konusu olabilir. Yani ben şu durumda aslında çalıştırdığımda buradaki şube bilgilerim benim için filtrelenecek. Fakat görevi olan kolondaki bilgilerim benim için güncellenmeyecektir. Aslında bu şekilde bir çalıştırıp denemek istiyorum ben. Şurada next dedikten sonra else diyelim, yani sil yazmamış olsun. Burayı da end if deyip kapatalım.
Evet, şu an çalışır durumda aslına bakarsanız. Geliyorum, bastım. Sil diye bir değer yazdım. OK diyorum ve gördüğünüz gibi şube bilgilerini burada sildi. Şube bilgisinde artık bir filtre yok. Bakın buralarda da yok. Fakat görevi kısmında kasiyer bilgisi filtreli olarak kaldı. Çünkü ben burada field eşittir bir dedim. Buraya da bir değişken ifadesi yerleştiriyorum. For i eşittir bir to beş diyorum ve bu durumda artık birden beşe kadar ne kadar veri varsa onların filtresini burada kaldırmış olacağım. Gelecek A'daki filtreyi kaldıracak, B'deki, C'deki, D'deki ve E'deki filtreyi bu durumda kaldırmış olacak. Şuradan gelip field kısmını da i değişkeniyle değiştiriyorum ve gelip bunu çalıştırdığımda artık benim için tüm verileri silecektir. Geleyim hatta buradan Alsancak diyeyim. Burada başka filtreleyecek bir şey yok maalesef. Olsa onları da filtrelerdim. Geliyorum, filtre butonuna basıyorum bir kere. Tekrardan sil diyorum. OK diyorum ve gördüğünüz gibi şu anda filtreli hiçbir verim yok benim burada. Aynı şekilde diğer sayfalarda da aynı durum söz konusu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok fazla kod yazmadık. Çok komplike işlemlere de girmedik. Fakat baktığınız zaman sistemimiz gerçekten muazzam olarak çalışıyor ve tüm sayfalarda bu filtreleme işlemini kullanabiliyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken husus, sizin filtrelemek istemiş olduğunuz verinin diğer sayfalarda da aynı alanda yer alıyor olması. Tabii bununla ilgili daha farklı e, alanlarda, daha farklı kolonlarda yer alıyorsa da bunu yaptırma işlemimiz söz konusu olabilir. Bunun için tabii ki daha komplike işlemlere, daha fazla e, eğer komutuyla yapılmış olan, dizayn edilmiş olan işlemlere kaymamız gerekecek. O yüzden dolayı ben yine çok fazla detay kısmına girmek istemedim. Size basit bir şekilde bu konuyla ilgili bir sıkıntınız, bir ihtiyacınız varsa bunu nasıl çözümleyebilirsiniz? Bunu göstermeye çalıştım. Her zaman olduğu gibi temel mantığını anlatmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım böyle bir şeyden faydalanabilirsiniz sizler de ve işinize yarar. İlk kez bu videoda beni tanıyan arkadaşlara bir kısa not düşmek istiyorum. Diğer videolarıma mutlaka göz atmayı unutmayınız. Çünkü buradaki görmüş olduğunuz yapıya benzer birçok video ürettim. Umarım onlar da hoşunuza gidecektir ve onlardan da faydalanabileceksinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.